Present continuous, yani şimdiki zamanda olumlu ve olumsuz cümle kurmanın üzerinde pratik yapalım. Ben şu an yüzüyorum. I, İngilizce'de neydi cümlelerimiz? Özneyle başlıyordu. Hemen yanında fiil geliyordu. Şimdi fiili taktığınız ekler sizin cümlede vermek istediğiniz anlamı değiştiriyor. O yüzden buna çok iyi hakim olmanız lazım. Şu anda yaptığın şeyde ne yapıyorsun? Swim olduğunu biliyorsun normalde. Ama ne yaptık? Önüne am is are'dan birini ekledik. Ve fiilimize ne ekledik? Ing ekini ekledik. Swimming derken bazı fiillerde olduğu gibi M harfi türemiş bakın. Bunu da ezberleyin lütfen. Şu anda demek için cümlemin sonuna ne getiriyorum? Now getiriyorum. Bir de bunun olumsuzunu çalışalım. Nasıl yapacağım olumsuzunu? I am not swimming now. Evet, nereye getirdim not'ı? Am'den sonra. Bunun is'in e, olumsuz hali isn't, are'ın da olumsuz hali aren't ama am'in kısa bir hali yok. Ona am not olarak yazıyoruz. Şu an seyahat ediyoruz biz. Öznemiz we. Seyahat etmek travel. Bakalım siz şu andaki anlamı vermek için travel'ı nasıl e, ekler takacaksınız? Ne yapıyorduk? Ing eki takıyorduk. Traveling. Burada da L türüyor. Ve we olduğu için are getiriyorduk. We are traveling ve şu an anlamı olan zamanı da en sona ekleyelim. Right now. Şu an seyahat etmiyoruz. Olumsuzunu nasıl yapacağız? We aren't traveling right now. Az önce are demiştik. Olumlu da, olumsuz da ne yaptık? Aren't dedik. Suzy şu an koşuyor. Öznemiz Suzy. Koşmak fiilimiz neydi? Run. Ve yine right now şu an anlamı kullan- kullanıyoruz. Bakalım fiili nasıl süsleyeceğiz? Suzy she olduğu için is getirdim ve ing taktım. Ing running getirdim. Bakın üç fiilimiz de denk geldi. Swim, swimming, M türedi, travel, traveling, run, running. Hepsinde son harf türemiyor ama bu üçünü ezberleyebilirsiniz. Suzy şu an koşmuyor. Nasıl olumsuz yapacağım? Suzy isn't running right now. Mark şu an akşam yemeği yiyor. Öznem Mark. He olduğu için is'le devam edeceğim. Mark is having dinner now. Evet, illaki eat fiilini kullanmanıza gerek yok. Eating de olur, having de olur. Having'in yemek anlamı da vardır. Ne yaptık? Mark is ing'mizi ekledik. Eating ya da having dinner now. Yemiyor nasıl diyeceğim? Mark isn't eating dinner now. Sue and Jim şu an uyuyor. Sue and Jim iki kişiler. Uyumak fiiliniz ne? Sleep. Now'u da getirelim. En son fiil sağlaması yapın. Fiilinizi böyle sade bırakırsanız Sue and Tim sleep olursa bu hep yaptıkları bir şey olur, değil mi? Sürekli uyurlar ama ben şu an yaptıklarını vurgulamak istiyorum. O zaman fiilime ne getiriyorum? Ing eki getiriyorum. İki kişi oldukları için de are seçtim. Sue and Jim are sleeping now dediğimde şu an uyuyorlar anlamı elde edersiniz. Hep uyurlar anlamında ne yaptık? Yani bunu alışkanlık anlamında bir cümle kurmak istiyorsanız ing'yi ve are'ı koymayacaksınız. Sue and Jim şu an uyumuyor. Sue and Jim nasıl olumsuz yapacağım? Aren't sleeping. Yine fiilimde ing var. Zamanımda en sonda. Şimdiki zamanda hep en sona getirebilirsiniz. Bakın hep sonlara yazdık. Ama geniş zamanda bir önceki videoda olduğu gibi always, usually, sometimes, often gibi frequency adverb'ler ne yapıyordu? Fiilden önce geliyordu. Ama every ya da gün, Monday gibiler cümlenin en sonuna geliyordu. Biz şu an ders çalışıyoruz. Öznemiz we, ders çalışmak study. Ne yapacağız? Şu an olduğu için are getireceğim ve de studying diyeceğim. We are studying now. Ders çalışmıyoruz. Olumsuz yapalım. We aren't studying now. Evet, genel olarak bu şekilde şimdiki zaman cümlelerimizi yapıyoruz. Bir de fiillerimize bir göz atalım. Bakalım fiillere hakim misiniz? She's adopting an animal. Ne yapıyor? Ee, hayvan evlat ediniyor diyelim. Yani hayvanı e, evine alıyor. Fiilimiz normalde adopt ama şu anda yaptığı için ne yaptık? Is ekledik ve ing ekledik. What is she doing? O kız ne yapıyor? Fiilim beslemek, feed. Ama şu anda yaptığını belirtmek için feed'e ing ekliyorum. Önüne de am is are'dan uygun olan is'i getiriyorum. Çünkü she öznesiyle kullanılmış. Ne demişiz? She is feeding the dog. Ördeği besliyor.
What is it doing? Köpek e, it olarak bahsedilmiş özne. Bark havlamak demek. Havlıyor nasıl demişiz? It is barking. I N G ekini almışız ve de e, am is are'dan uygun olanı takmışız. What is she doing? Examine muayene etmek, incelemek. She is examining the cat. Examine, e, unutmayın fiillerin sonunda E harfi varsa ing takarken o E'yi düşürüyoruz. Bakın burada olduğu gibi she is examining the cat. Kediyi muayene ediyor demek. What are you doing? You'la sorulan soruların cevabına I ile cevap verdiğimizi biliyorsunuz artık. Sen ne yapıyorsun? I am giving seed to chickens. Seed ne demek? Tohum, yani yem anlamında. Give normalde nasıl yazılıyor? Ama şimdiki zaman yaparken ne yapmışız? E'sini düşürmüşüz. I am giving seed to chickens. Yani e, tavukları besliyorum, tohum, yem veriyorum. What are they doing? Onlar ne yapıyor? They ile sorduğu için yine uyumlu şekilde cevap veriyoruz. Ve şimdiki zamanla sorduğu için de yine şimdiki zamanla cevap veriyoruz. They are going to the zoo. Fiile ing takmayı unutmadığın gibi önüne de am is are'dan uygun olanı getirmeyi unutmuyorsun. Çünkü şimdiki zamanın formülü bu. Am is are ve yanında ing'li bir fiil. What is she doing? She is cleaning the cage. Kafesi temizliyor. Ne yapmış? I N G takmış ve de am is are'dan uygun olanı getirmiş. Cage ne demek? Kafes. Bunu da unutmayalım lütfen. What is she doing? She is taking the dog to the vet. Veterinere götürüyor. Take'e ing takılırken bakın E'si düşmüş. İnceleyelim. Sorumuzu she ile ilgili sorduğu için cevapta da she ile cevap vermişiz. What is it doing? Yine köpekten bahsediyor it e, olarak. Catch yakalamak demek. Şu an yakaladığı için ing getirmişiz. It is catching the ball demişiz.